Mutlu ol her gününde, hayatın her yerinde, mutlu ol doğum gününde. Sevinçlerin senin elinde, dilek tut hislerinle, kabul olur doğum.
Emre'cim doğum günün kutlu olsun. İyi ki bizimlesin.
Emre'cim doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyoruz. Nice mutlu yaşlara.
Emre abi doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Emrem doğum günün kutlu olsun güzel kardeşim. Nice mutlu yıllara. İyi ki bizimlesin.
Emre amca doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Emre doğum günün kutlu olsun yeğenim. Nice sağlıklı mutlu yıllar olsun inşallah. İyi ki varsın, iyi ki bizim yeğenimizsin.
Doğum günün kutlu olsun. İyi ki doğdun.
Emreciğim iyi, doğum günün kutlu olsun. İyi ki bizimlesin.
Emreciğim doğum günün kutlu olsun. Nice güzel yaşların olsun. Her şey gönlünce olsun. Doğum günün kutlu olsun.
Doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu yıllara kuzen. Seni çok seviyorum.
Doğum günün kutlu olsun kuzenim. Nice yaşların olsun.
Doğum günün kutlu olsun Emre.
Mutlu yıllar.
Baciko, iyi ki varsın.
Emreciğim iyi ki varsın.
Mutlu yıllar aşkısı.
Mutlu yıllar oğlum.
Kutlu olsun kuzum. Allah nice nice yıllara tüm sevdiklerinden çıkmak nasip etsin. Seni öpüyorum, Allah'a emanet.
Emre doğum günün kutlu olsun. Nice yıllara günlere çıkmak nasip etsin Allah. Emre doğum günün kutlu olsun.
Emre abi seni çok seviyoruz. Doğum günün kutlu olsun.
Evet.
İyi ki doğdun, iyi ki varsın, iyi ki bizimlesin Emre'cim.
Emreciğim iyi ki doğdun, iyi ki varsın canım kardeşim.
Emre Paşam doğum günün kutlu olsun. Nice nice mutlu yıllara.
Kuzum, nice mutlu yılların olsun inşallah hep beraber. Doğum günün kutlu olsun kuzum.
Doğum günün kutlu olsun Emre. Nice mutlu yıllara. Seni çok seviyoruz.